Merhaba arkadaşlar. Tedarik Zinciri Yönetimi program dizimizin dördüncüsünde sizlerleyiz. Bu programda tedarik zincirinde satın alma ve tedarik konusunu ele alacağız. İşletme açısından ekonomik bir faaliyetin oluşması alıcı, satıcı ve pazarın aynı anda bulunmasına bağlıdır. Ancak alıcı, satıcı ve pazar ilişkisini sadece alışveriş olarak düşünmek yanlış olur. Çünkü aynı faktörler işletmeler için bir ön koşuldur. Gerekli satın alma gerçekleşmediğinde işletme faaliyet konusu olan mal ve hizmetleri de üretemez. Bu nedenle işletmelerin bir tedarik politikasının olması son derece önemlidir. Tedarik, satın alma, kaynak bulma, talepler ve satın alma siparişleri gibi birçok terimi içerisinde barındıran bir şemsiye terimidir. Bu bilgilerden hareketle program süresince tedarik zinciri yönetiminde satın alma, tedarik ve tedarikçi ilişkileri, tedarik zincirinde ortaklıklar, işbirlikleri ve bütünleşmeler, tedarik zincirinde dış kaynak kullanımı konularını ele alacağız. İlk olarak tedarik zinciri yönetiminde satın alma konusunu ele alarak başlayalım. Satın alma, başka bir firmadan malzeme, bileşen ve hizmet alma sürecidir. Günümüz işletmelerinin uygulamakta olduğu profesyonel satın alma, doğru malzeme, bileşen veya hizmetin doğru miktarda ve kalitede, doğru yerde ve zamanda satın alınmasıdır. Satın alınan malzemelere yapılan harcama, bir işletme maliyetlerinin büyük bir kısmını oluşturur. Aynı zamanda bu malzemelerin kalitesi, işletmenin ürün kalitesinde belirleyici rol oynar. Malzemelerin tükenmesi ve bulunamaması veya gecikmesi gibi olumsuzluklar işletmenin genel başarısını etkiler. Bu yüzden satın alma en iyi şekilde yönetilmelidir. Satın alma süreci stratejik, taktik ve operasyonel bir dizi faaliyetten meydana gelir. Bu faaliyetler kaynak analizleri, ihtiyaçların belirlenmesi, kaynak stratejisi geliştirme, tedarikçi seçimi, sözleşme, satın alma ihtiyacını tanımlamak, satın alma talimatlarının yaratılması ve yönetilmesi, sipariş işleme, faturaları onaylama ve ödeme şeklinde sıralanabilir. İşletmeler satın alma sırasında birçok önemli karar almak durumundadırlar. Dolayısıyla yapılan satın almalar, ürün kalite standartlarının geliştirilmesi, fiyatın belirlenmesi, finansman, işletme amaçlarına uygunluk, ambalaj, atık politikası gibi birçok faktörü etkiler. Her ne kadar işletmeler sürekli olarak satın alma ve tedarik faaliyetleri yürütse de esasında her bir satın alma sürecinin kendine özgü yönleri vardır. Bu farklılıkların kaynağı durumsal ve yapısal farklılıklardır. Tedarik zincirinde satın almanın önemi, amacı, süreci ve aşamaları hakkında artık genel bir bilgi sahibi olduk. Şimdi gelelim tedarik ve tedarikçi ilişkileri konusuna.
Tedarikçi ilişkileri yönetimi en temelde ürün tedarikleri için işletmeler arasında stratejik ilişkiler geliştirme olarak ifade edilebilir. İşletmeler, rekabette ayakta kalabilmek ve sürdürülebilirliği sağlayabilmek için hem müşterileri hem de tedarikçileriyle uzun soluklu ve güvenilir ilişkiler geliştirmelidirler. Çünkü bu süreçte ihtiyaç duyulan sadece malzeme tedariki ve bir takım koşulların sağlanması değildir. Söz konusu koşulların sürdürülebilir olması da son derece önemlidir. Tedarikçi ilişkileri yönetiminin en temel amacı avantajlar elde etmektir. Günümüzde tedarikçi ilişkileri yönetiminin geliştirilme süreci işletmeler için hem bir zorunluluk olarak hem de bir yatırım süreci olarak görülür. Tedarikçi ilişkiler yönetimi bir yatırım süreci olarak görüldüğü zaman her yatırım gibi belirli riskler taşımakla birlikte fırsatlar da sunar. İşte bu fırsatlar doğru bir yönetim ile avantajlar haline gelir. Tedarikçi ilişkileri yönetimi işletmelere, tedarikçilerle iş ilişkilerini güçlendirme, kendi satın alma süreçlerini optimize etme, maliyetleri düşürme ve tedarikçileriyle iş ilişkileri rekabet avantajına dönüştürme fırsatı sunar. Böylece işletmeler, tedarikçiler ile daha verimli çalışabilir, süreçleri otomatikleştirebilir, tedarik faaliyetleri ve tedarikçilerle olan iş ilişkilerinin verimliliğini sürekli olarak kontrol edilebilirler. Tedarikçilerin fiyat, kalite, teslimat ve hizmet üzerindeki özelliklerinin tedarik zincirinin hedeflerine ulaşmadaki kritik rolü nedeniyle tedarikçi seçimi oldukça önemli bir hale gelmiştir. Çünkü tüm tedarik zincirinin başarısı büyük ölçüde tedarikçi seçimine bağlıdır. Bu nedenle de tedarikçi seçiminde çeşitli kriterler kullanılması gerekir. Tedarikçi seçiminde kullanılan kriterleri dört başlık altında toplamak mümkündür. Bunlar, ekonomik yeterlilikleri, örgüt kültürü, teknolojik yeterlilikleri, müşteri portföyü ve referansları şeklinde sıralanabilir. Tedarikçi seçim kriterlerine dikkat ederek tedarikçi seçimini yaptık. Ama bütün iş bu kadar değil. Seçilen tedarikçinin performansının izlenmesi gerekir. Her işletmenin kendi içinde bulunduğu şartlara ve iç yapısına göre kendisine özel bir tedarikçi performans izleme kriteri belirleyebilir. Ancak yine de bir tedarikçinin performansını izlemek için en temel kriterleri vardır. Tedarik sürecinin en temel faaliyeti ürünlerin teslimidir. Bu nedenle bir tedarikçinin performansının ölçülmesinde en temel kriterler ürünlere bağlı olarak ortaya çıkar. Tedarikçi performansının ölçülmesinde kullanılan kriterler kalite, fiyat, zamanlama, tedarikçinin stratejileri, politikaları, güvenilirliği ve marka şeklinde sıralanabilir.
Sonuç olarak tedarikçi ağları oluşturarak dış kaynak kullanımı ya da işbirlikleri oluşturmak günümüzün güncel eğilimleri arasındadır. Sürdürülebilir bir rekabetçilik için tedarik ağlarının oluşturulması ve bu ağların sistematik bir biçimde yönetilmesi gerekir. Her ne kadar tedarikçi ilişkileri yönetimi durumsal faktörlere bağlı olarak birçok açıdan farklılık gösterse de, tedarikçi ilişkileri yönetiminin temel prensipleri üzerinde durduk. Şimdi de tedarik zincirinde ortaklıklar, işbirlikleri ve bütünleşmeler konusu üzerinde duralım. Ortaklıklar, tedarik zincirinde değişik aşamalardaki işletmelerin bir araya gelmeleri durumundaki ilişkiyi anlatır. Ortaklıklar, iki ya da daha fazla bağımsız işletmenin tek başlarına ulaşmaları mümkün olmayan amaçlarını gerçekleştirebilmek için birleşmeleridir. İşletme faaliyetleri için gerekli olan teknoloji, yönetim, yetenek ve tecrübeleri ortaklar tarafından sağlanır. Birbirini tamamlayan bu faktörler bazen çok önemli iş fırsatları sunabilir. Ortaklık, diğer ortağın girmiş olduğu farklı pazarlara girebilme avantajını beraberinde getirir. İşletmeler bir takım amaçlarını gerçekleştirmek ve karşılıklı fayda sağlamak amacıyla işbirliği yapabilirler. Tedarik zincirinde işbirliği, tedarik zinciri operasyonlarını tasarlamak ve düzenlemek amacıyla işbirliği içinde çalışan çeşitli bağımsız firmaları ifade eder. İşletmelerin stratejik işbirliği yapmak istemelerinin birçok nedeni olabilir. Bazen ulaşılması zor bir pazara ulaşmak, bazen rekabet gücü elde etmek yahut korumak, bazen teşviklerden faydalanmak için bu yola başvurabilirler. Tedarik zinciri işbirlikleri, maliyetlerin azalması, karlılığın artması, envanter kontrolü, doğru tahminleme, müşteri memnuniyeti gibi birçok avantajı beraberinde getirebilir. Başarılı bir işbirliği kurabilmek için bilgi paylaşımı, amaç uyumu, karar uyumu, teşvik uyumu, kaynak paylaşımı, iletişim ve ortak bilgi oluşturma gibi kriterler söz konusudur. Ortaklıklar ve işbirlikleri dışında bütünleşmeler görülebilir. Tam bütünleşmiş bir tedarik zinciri, birleştirilmiş iş süreçleri ve düzenli bilgi paylaşımı yoluyla aynı hedeflere ulaşmak için senkronize olarak çalışır. Gerçek anlamda entegre bir tedarik zinciri yönetimi maliyetleri düşürmenin yanında önemli ölçüde değer yaratır. Günümüz iş ortamında entegrasyon bir rekabet stratejisidir. Tedarik zincirinde bütünleşmeler, kalitenin artması, üretim maliyetlerinin düşmesi, artan tedarik zinciri verimliliği ve stratejik avantaj, teşvikler, eğitim gibi birçok avantajı beraberinde getirir.
Konuyla ilgili ayrıntıları lütfen ders kitaplarınızdan okuyun. Şimdi son olarak tedarik zincirinde dış kaynak kullanımına değinelim. Dış kaynak kullanımı, bir işletmenin bireysel hizmetlerinin, alt alanlarının veya iş süreçlerinin tedarikçilere kaydırıldığı ve artık şirketin kendisi tarafından sağlanmadığı kurumsal bir stratejiyi tanımlar. Başka bir ifadeyle dış kaynak kullanımı, işletme faaliyetlerinin tamamının yahut bir kısmının başka bir firmaya devredilmesini ifade eder. Dış kaynak kullanılmaya başlanması ile esneklik artmış, işletmeler yeni pazarlara daha hızlı giriş yapabilmiş, daha hızlı kararlar almaya başlamışlardır. Böylece pazarı takip etmek, değişiklikleri yakalamak, müşteri merkezli hareket etmek mümkün olmuştur. Tedarik zinciri sürecinde dış kaynak kullanımında yer alan farklı taraflar ve sundukları hizmetler beş grupta toplanır. Günümüzde en çok kullanılan dış kaynak kullanımı tarafları üç P L, dört P L ve beş P L'den oluşmaktadır. İşletmeler, uygun dış kaynak kullanımı önlemleriyle ana işlerine konsantre olabilir ve böylece maliyet avantajları elde edebilirler. Dış kaynak kullanımı aynı zamanda işletmelerin değişikliklere hızlı ve esnek bir şekilde tepki vermesini sağlar. Bir işletmeyi daha esnek hale getirilecekse ve ana işine yöneltecekse yararlı olabilir. Özetlersek program süresince tedarik zinciri yönetiminde satın alma, tedarik ve tedarikçi ilişkileri, tedarik zincirinde ortaklıklar, işbirlikleri ve bütünleşmeler, tedarik zincirinde dış kaynak kullanımı konularını ele aldık. Böylece tedarik zinciri yönetimi program dizimizin dördüncüsünün sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle esen kalın.